Biz bugün Gezen Bakar dedik ve nereye geldik? Mersin'in Silifke ilçesinde Ayatekla Kilisesi'ndeyiz. Herkese merhaba. Gel.
Aya Tekla Kilisesi, ziyarete her gün sabah sekiz ve akşam on dokuz saatleri arasında açık olup ücretsiz bir şekilde ziyaret edilebilmektedir. Meryemliğin tarihi Azize Tekla'nın buraya gelişiyle başlamaktadır. İsa peygamberin havarilerinden Paul'un vaazlarından etkilenen on yedi yaşındaki Tekla kendini Hristiyanlık dinine adamıştır.
İşte.
Paul'un bu değerli öğrencisi Konya ve Yalvaç'ta Hristiyanlığı yaymak için propaganda yaparken paganların baskılarına maruz kalıp öldürüleceğini öğrenince kaçıp Silifke'ye gelir ve sonradan kiliseye çevrilen bu mağarada saklanır. Sığındığı mağaradan yöredeki insanlara çok tanrılı dine karşı Hristiyanlık inancını yayarken mucizeler yaratarak hastaları da iyileştirir. Yine öldürüleceği bir sırada bu mağarada kaybolduğuna inanılır. Aya Tekla'nın içinde yaşadığı mağara onun kayboluşundan sonra Hristiyanlarca kutsal sayılmış, bu din serbest bırakılıncaya kadar gizli bir ibadet yeri olarak kullanılmıştır. Mağara daha sonra dördüncü yüzyılda kiliseye dönüştürülmüştür.
Burada fotoğraflar var. Ne için var bilmiyorum. Azize bu mu acaba? Daha önce buraya gelmiştim, gezmiştim. Şimdi sizi gezdirmek için geldim. O zaman da burayı çok beğenmiştim. Güzel burası.
Ben başka bir odaya geçtim. Burası mezar gibi ama mezar mı bilmiyorum. Zaten iki oda gibi bir şey. Bir o taraf, çıktığımız o oda gibi olan yer. Oda da değil de ben oda diyorum, bakmayın. Bir de bu taraf. Yani üç bölmeden oluşuyor diyebilirim. Bu kadarcık küçük bir yer aslında. Yani yirmi dakikada gezilir. Daha önce de geldik ama şurada keşfedemediğimiz, görmediğimiz bir yer varmış. Bilmiyorum. Belki de yeni açmışlardır. Bakalım. Ben de ilk defa şu an gireceğim. Ama çok küçük bir yer. Burası ne acaba? Bu bölmeye ben de daha önce hiç gelmemiştim. Böyle demir bir kapısı var. Ay, elimde kalmasın. Mumları yakmaya çalışacağım. Yanmıyor. Maalesef yakamadık. Şu mumu yakabilseydim güzel olacaktı. Detay çekerdik ama yakamadım. Azize Tekla, Aya Tekla, Azize Tekla da deniliyor. Biz böyle hep antik kentlerde mi gezeceğiz? Hayır tabii ki de. İlerleyen bölümlerde doğaya da akacağız. Ormanda çadır kuracağız. Deniz kenarında kamp yapacağız. En güzel kamp yapılacak yerleri diyeyim sizlere gezdireceğiz. Tarihi çok sevdiğimiz için, antik kentleri gezmeyi sevdiğimiz için bol bol geziyoruz. Gezmeye de devam edeceğiz ama doğadan da geri kalmayacağız ilerleyen bölümlerde. Hadi gidelim. İçeriği gezdik. Şimdi dışarıyı gezeceğiz.
Kapıya bir tane uyarı koymuşlar. Eskiden yoktu. Ziyaret süresi yirmi dakikaymış. Bunu niye koydular bilmiyorum ama sanırım dışarıdan çok insan gelince içeride ayin falan yapıyorlar. O yüzden olabilir. Ayininizi yirmi dakikada yapın, çıkın. Ayatekla'yı gezdik. Şimdi nereye geldik? Silifke'nin merkezine geldik. Bana Silifke'de en meşhur yer neresi derseniz Anıt Meydanı derim. Nerede buluşalım? Anıt Meydanı'nda. Konser nerede? Anıt Meydanı'nda. Tüm törenler de burada yapılıyor. Sevgili Gezen Bakar izleyicilerimiz, bu haftaki bölümümüzde Silifke'deyiz. <laughs> Çok Tarihi Göksu Köprüsü'ndeyiz. Biz buraya Taş Köprü diyoruz. Milattan sonra birinci yüzyılda Roma döneminde inşa edilmiş olan köprü yüz yirmi metre uzunluğunda ve altı buçuk metre genişliğindedir. Köprünün restorasyonu iki bin on sekiz iki bin yirmi üç yılları arasında Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından yapılmıştır. Biz de köprünün yapımına, restorasyonuna bizzat şahit olduk burada zaten. Eskiden buradan araçlar da geçiyordu. Şu an sadece insanlar geçiyor. Bisiklet ve motorlar da geçebiliyor bazen. Motorların geçmesi yasak ama.
Şimdi sizi nereye götüreceğim? Şimdi sizi Silifke Kalesi'ne götüreceğim. Meşhur Silifke Kalesi. Silifke Kalesi'ne geldik ama restorasyon devam ettiği için içeriye giremiyoruz. Manzarayı izlemekle yetineceğiz ve kaleye dıştan bakacağız. Size kaleyi dıştan göstereceğiz. Manzara, önce manzara, Silifke manzarası. Sabahı güzel Silifke. Yoğurduyla meşhur Silifke'nin kaleden manzarası.
Temel tespitlerine göre Helenistik veya erken Roma dönemine ait olduğu anlaşılan Silifke Kalesi, geçirdiği onarım ve değişiklikler sonucu bugün bir Orta Çağ kalesi görünümündedir. Silifke'ye hakim, yüz seksen beş metre yüksekliğinde bir tepe üzerinde yapılmış olan, etrafı kuru hendekle çevrili, oval biçimdeki kalenin içinde kemerli galeriler, su sarnıçları, depolar ve diğer yapı kalıntıları bulunmaktadır. Ünlü gezgin Evliya Çelebi, seyahatnamesinde on yedinci yüzyılda Silifke Kalesi'nin yirmi üç burcu olduğunu, içinde bir cami ve altmış ev bulunduğunu yazar. Ancak burçların bir kısmı ve kalenin içi tamamen yıkık durumda olduğundan tam tespitini yapmak mümkün değildir.
Kalenin hemen altında da böyle bir seyir terası var. Ailecek gelip manzaraya karşı çay içebileceğiniz, keyifli bir vakit geçirebileceğiniz mekan. Seyir terası. Şimdi biz de ne yapalım? Gidip orada bir çay molası verelim, çayımızı içelim, sonra çekimlere devam edelim. Belki o zamana kadar hava kararmış olur. Akşam da Silifke'nin manzarasını size gösteririz.
Sabahı güzel Silifke demişler ama akşamı da ayrı bir güzel. Silifke'de keyifli vakit geçirecek yer çok. Burada manzaraya karşı uyuyabilirim. Manzaralı yerde ne güzel bir hamak bulmuşum. Birazcık kestireyim dedim. Kameraman hemen kalk çekim yapmamız lazım diyor. Gördü tabii böyle güzel manzarayı, Silifke'nin akşam manzarasını gördü. Çekim yapalım dedi. Ben de kalktım, çekim yapacağız. Kestirmek yok. Bize dinlenmek haram. Akşamı güzel Silifke'ye karşı çay keyfi. Işıklı köprümüz de orada, görebiliyorsunuz belki. O ışıklı köprü değil, ben ışıklı dedim şimdi ışıklarını görünce. Sallanan köprü. Asma köprü, sallanan köprü, ışıklı köprü, bence hepsi söylenebilir. Kaleden ışıkları görünen köprüye geldik. Ne demiştik? Sallanan köprü, ışıklı köprü, asma köprü, hepsini söylemiştik. Hadi geçelim köprüden. Köprü ilk yapıldığında böyle şakalar yapıyorduk. Sallayayım mı falan diye. <laughs> Ama sallanmıyor şu an. Bir de hava çok rüzgarlı olduğu zamanlarda Silifke'nin Poyrazı meşhurdur. Poyraz çıktığı zamanlarda köprünün girişini çıkışını kapatıyorlar.
Köprünün diğer tarafına kadar geçmeye gerek var mı? Bence de yok.
I played it hard and fast and I everything. I want you you want me there. But easy come and easy go, and it would. Into my feet, you let me go, yeah. Into my feet, you got me, no. Into my feet, you let me know, but the pen and you let me go. I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't want to be.
Benim bile eşlik edesim geldi bak.
I need you to hold me and I live again. An empty shell I used to be. Broken man that I don't know. We need a friend and a chance to be my so why we why we chase, why the mother, why chase, why we not getting
Silifke'yi öyle bir bölümde gezmek yetmez. Güzelliklerini bir programa sığdıramayız. O yüzden bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. Gezen Bakar olarak Ayatekka'dan başladık gezmeye. Orta Köprü'de vedamızı yapacağız. Haftaya yeni bir yerde, yeni bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.